Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Efemen huve qaimun ala kulli nefsin bima kesebet ve cealû lillahi şurakâ kul semmuhum em tunebbi'unehu bima la ya'lemu fil ardı em bizahirin minel kavl bel zuyyine lillezine keferu mekruhum ve suddu anis sebil ve men yudlilillahu fema lehu min had. وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنٍ وَمَا تَتْلُو مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ إِلَّا كُنَّا عَلَيْكُمْ شُهُودًا إِذْ تُفِيضُونَ فِيهِ وَمَا يَعْزُبُ عَنْ رَبِّكَ مِنْ مِثْقَالِ ذَرَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ وَلَا أَصْغَرَ مِنْ ذَٰلِكَ وَلَا أَكْبَرَ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. Sadakallahul azim. Ey her şeyi görüp gözeten, her şeye şahit olan, her şeyi koruması altına alan, onları muhafaza edip saklayan, sonsuz esma ve vasfı karşısında hayretlere daldıran, yüceliği karşısında kendinden geçiren, hami olan, yarattığı mahlukatının amellerini, rızıklarını, ecellerini bilip muhafaza eden, bütün varlığı görüp gözeten, yetiştirip varacağı noktaya ulaştıran Rabbim, hiçbir zerre, hiçbir lahza senin bu lütuf ve şefkatinden boş değildir biliyoruz. Ey kainatın bütün işlerini gözetleyip yöneten, bütün yarattıklarını gözetip koruyan, korkulardan emin kılan, yine kullarına asla zulmetmeyen, her söylediği ve yaptığına güvenilen, bütün kullarını hükmü altına alan, olup biten her şeyden haberdar olan ve peygamberine indirdiği vahyin doğruluğuna tanıklık eden, kullarını daima gözetim altında bulunduran, müminlere güven, sevgi ve huzur veren, müheymin olan Allah'ım! Önce mi bilensin sen, sonra mı görensin?
Ne olur Rabbim, nefsimi ıslah eyle, güzelliklerimi çoğalt, ruhumun hüsranına saadet ver. Rabbim, seni düşünen ruh güzelleşir, itminana erişir. Gaflete dalan gönlümü diriltiver. Senin ihsanından, şefkatinden, merhametinden, kemalinden ve cemalini müşahede etmekten beni mahrum eyleme ya müheymin. Sensin gariplerin sığınağı, sensin kimsesizlerin dayanağı, sensin hakkı himaye eden, sensin aklımı aldanışlardan kollayan, sensin ayağımı tuzaklardan kurtaran ya müheymin. Sen ki zayıfları kuvvetlilerin şerrinden himaye edersin. Mazlumların hakkını zalimlerden almayı vaat edersin. Sen ki benim en küçük, en önemsiz, en gizli arzularımı da bilir, bana merhamet edersin. Nefsimin aldatmalarına kanmaktan koru beni. Aşağıların aşağısı olan esfel-i safiliğine yuvarlanmaktan koru beni. Ey zamanın sahibi, ey en emin koruyucu, ey şahit, ey müheymin, ey hami. Zamanın sahibi sensin Allah'ım. En emin koruyucu da sensin Rabbim. En doğru şahit sensin Allah'ım. Sen müheyminsin. Senin en emin koruyucu olduğuna şahitlik ederim. Senin kelamının en doğru kelam olduğuna tanıklık ederim. Senin zikrinle mutmain olur kalbim ancak. Kalbim ancak senin adınla inşirah bulur. Senden haya ederim Rabbim. Senin cezandan affına sığınırım. Cezalandırılmaktan korkarım. Ümit ve korku arasında titrerken kalbim şimdi, ürperen ve titreyen kalbime serinlik ver müheymin adınla Rabbim. Sen Allah'sın. Senden başka ilah yoktur. Mülkün sahibi sensin ya müheymin. Bütün noksanlıklardan münezzehsin. Selamet verensin sen Allah'ım. Emniyete kavuşturan sensin. Gözetip koruyansın sen Allah'ım. Sen her şeyden üstünsün. Sen mütekebbirsin Allah'ım. İstediğini zorla yaptıransın. Büyüklükte eşin yoktur senin. Sen müşriklerin ortak koştuğu her şeyden münezzehsin Allah'ım. Herkesi hak ettiğine göre yönetip gözeten Allah hiç başkasıyla bir olur mu buyuruyorsun? Rabbim, müheymin adına sığınıyorum.
Nefislerin kazandıklarının üzerinde gözetici olan adına sığınırım. Az amellerimizi saklayıp koruyan ve misliyle mükafatlandıran Müheymin adına sığınırım. Müheymin adınla Allah'ım ne olur hayra ulaştır bizleri. Müheymin adınla koru bizi bütün kötülüklerden, bizi himaye eyle Allah'ım. Tek hamimiz sen ol bizim, sığındık senin hami adına. Adımızı hamd edenlerle birlikte yazsın meleklerin Allah'ım. Ey Muhammed! Sen hangi işte bulunursan bulun, ona dair Kur'an'dan ne okursan oku ve ey insanlar, sizler de hangi şeyi yaparsanız yapın, siz ona daldığınızda biz sizi mutlaka görürüz. Ne yerde ne de gökte, zerre ağırlığınca, hatta bu zerreden daha küçük veya daha büyük olsun, hiçbir şey Rabbinden uzak ve gizli olmaz, olamaz. Hepsi muhakkak apaçık bir kitapta, levh-i mahfuzda yazılıdır buyuruyorsun. Müheymin adınla yalvarıyorum sana Rabbim. Meleklerin hayırda yarışanlarla çıkarsın adımızı semaya Rabbim. Adımızı semaya yetimi koruyup kollayanlarla çıkarsın meleklerin. Her hayırda ve şerde senin yolunu koruyanlarla ulaşsın semaya adımız ne olur Rabbim. Senin müheymin adına sığınıyorum şimdi Rabbim. Şahit olan adına sığınıyorum Allah'ım. Bir zarar verse de bize şahitlik, müheymin adınla Rabbim, en doğru şahitler olmamızı nasip eyle bizlere ya müheymin. Yıldırımın çarpıp geçtiği ya da fırtınanın kökünden söktüğü bir ağaç gibiyim şimdi. Bir yol arıyor ruhum savrularak rüzgarlarda, yalın, tenha ve en doğru yola, sırat-ı mustakime, müheymin adınla ne olur ulaştır bizleri Rabbim. Sessizce toprağa gireceğim o gün Rabbim, utandırma ne olur beni günahlarımla. O gün beni müheymin adınla karşıla toprakta, günahlarımı örtüver, setreyle, Gaffar, Settar adınla. Beni müheymin adınla karşıla Rabbim. Müheymin adının hatrına, selam adının hatrına beni o gün selamınla karşıla Allah'ım.
Ruhumuza, sağlığımıza, dirliğimize selamet ver. Dara düştük ne olur, gönlümüze saadet ver. Zora düştük, aklımıza hidayet ver. Efkarımız büyüdü Rabbim, nihayet ver. Zamanın çıldırtılıcılığı karşısında aklımıza dirayet ver Allah'ım. Amin, amin, amin. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya emine vahyillah. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdu lillahi rabbil alemin. El Fatiha.